Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde organik bileşiklerin son sınıfı olan esterleri işleyeceğiz. Esterler konusunun arkadaşlar müfredat dahilinde olan kısmı çok az. Ve dolayısıyla çok fazla zamanımızı almayacaktır. Şöyle bakalım, tanımdan başlayarak arkadaşlar esterleri bir görme, görelim. Peki nedir ester? Tanım şu arkadaşlar, diyor ki bize karboksilik asit moleküllerindeki hidroksil grubunun yerine alkoksi grubun, yani şu grubun geçmesiyle oluşan karboksilik asit türevleri olan bileşiklerdir. Bakın karboksilik asit türevleridir diyor ya. Niye? Çünkü karboksilik asitlerden elde ediyoruz bundan dolayı. Genel formülleri karboksilik asitlerle aynı. Yani C N H iki N O iki şeklinde. Dolayısıyla esterler ve monokarboksilik asitler birbirinin fonksiyonel grup izomerisi. Peki ne dedi tanım bize? Dedi ki karboksilik asit molekülündeki hidroksil grubunun yerine, yani hidroksili geride bıraktım, alkoksi grubunun geçmesiyle oluşan yapıdır ester. İşte ester molekülümüz arkadaşlar şu şekilde. Bakın şu parça asitten gelen, şu parça ise alkolden gelen alkoksi kökü. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar esterler bir karboksilik asit molekülü ile bir alkol molekülünün kondenzasyon tepkimesinden elde edilmekte. Kondenzasyon tepkimesi demek ne demek arkadaşlar? Kondenzasyon tepkimesi demek şu demek. Birden fazla büyük molekülün birleşerek farklı bir moleküle dönüşmesi esnasında aradan küçük bir taneciğin ayrılmasından oluşan tepkimelere biz kondenzasyon tepkimesi diyoruz. Yani şu şekilde örneğin büyük molekül, büyük molekül, iki tane büyük molekül birleşip farklı bir moleküle dönüşünce aradan küçük bir tane molekül ayrılıyor. Yani şu molekül ile beraber küçük bir yavru molekül oluşuyorsa biz bu tepkimelere genel anlamda kondenzasyon tepkimesi diyoruz. Peki özelde ise arkadaşlar sadece bu tepkime için tabii konuşuyoruz. Özelde ise bu tepkimeye esterleşme tepkimesi denilmekte. Nedir esterleşme? Bir karboksilik asit molekülü ile bir alkol molekülünün asit katalizörlüğünde ısıtılması sonucu ester ve su oluşmasına ne diyoruz arkadaşlar? Esterleşme diyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir olay var. Kesinlikle ve kesinlikle unutmamanız gereken, karboksilik asit ve alkol molekülleri birleştikten sonra, yani ester molekülüne dönüştükten sonra bir su molekülü oluşuyor ya, yani şu şekilde bir su molekülü oluşuyor. İşte bu su molekülünün hidroksili arkadaşlar, bakın hidroksili asitten gelir, hidrojeni ise alkolden gelir. Bunu unutmayın. Önemlidir bu. Eğer hidroksili alkolden, hidrojeni asitten kopartırsanız bu durumda farklı ester molekülü elde etme ihtimaliniz var. Yani bu da yanlış olur. Yani yanlış ester molekülü elde etme ihtimaliniz var. Dolayısıyla buna dikkat edeceksiniz. Ve şu parçalar ne yapıyor arkadaşlar? Birleşerek ester molekülüne dönüşüyor.
Evet. Şu şekilde özel bir tepkime örneği göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar asetik asit molekülü ile etil alkol molekülü birleşerek etil etanoat dediğimiz ester molekülüne dönüşmüş. Ve şuradaki asitten ayrılan hidroksil <clears throat> pardon, alkolden ayrılan hidrojen, bunlar birleşerek neye dönüşmüş? Suya dönüşmüş. Yalnız burada dikkatinizi şuraya çekin arkadaşlar. Bakın tepkime oku çift yönlü. Çift on, yönlü olması neyi göstermekte arkadaşlar? Esterleşme tepkimeleri tersinir tepkimedir. Yani ileri yönde asit ve alkol birleşerek ester molekülüne dönüşürken zıt yönde ester molekülü su molekülü ile parçalanarak, yani hidrolize uğrayarak tekrar karboksilik asit ve alkol molekülüne dönüşüyor. Hangi karboksilik asit ve hangi alkol moleküllerinden elde etmişsek esteri aynı alkol ve karboksilik asit moleküllerine tekrar dönüştürüyoruz. Bundan dolayı esterleşme tepkimelerine tersinir tepkimeler diyoruz. Esterlerin adlandırılmasına bakalım. I U P A C adlandırılmalar şu şekilde yapılmakta arkadaşlar. Alkolün, yani el, biz ester molekülünü elde ederken bir alkol bir karboksilik asit molekülü kullanıyoruz ya. Alkol molekülünün alkil grubunun adından sonra türediği asidin sondaki ilk asit takısını kaldırarak oraya at takısı getirerek ne yapıyoruz? Alkil ismine yapıştırıyoruz. Evet. Yani şu şekilde demek istediğimiz, bakın şu parça kimden gelmiş? Metil alkolden. Hemen metil alkolü şurada göstereyim size tekrardan. Şu metil alkol. Ve şu mavi parça ise arkadaşlar hangi asitten gelmiş? Bu da metanoik asitten gelmiş. Yani şu asitten gelmiş. Dolayısıyla adlandırma yaparken hangi alkolden gelmiş ise o alkolün alkil kısmını söylüyorsunuz. Metil alkolden gelmişti. Metil kısmını söylüyorsunuz. Sonra hangi asitten gelmiş ise diğer parça, o asitin ilk asit takısını kaldırarak oraya at takısını getiriyorsunuz. Yani metanoik asitten gelmişti ya, metil metanoat ismini veriyorsunuz. Veya şu parça hangi alkolden gelmiş? Yine aynı şekilde metil alkolden gelmiş. Metil alkolün metil kısmını söylüyorsunuz. Ve diğer parça ise, şu mavi parça ise arkadaşlar iki karbonu asit olan, hatta şurada göstereyim size tekrardan hatırlatmak babında. Evet, hangi asitten gelmiş arkadaşlar? Etanoik asitten gelmiş. O zaman ne diyeceksiniz? Metil etanoat. Ve şuna bakalım. Etil alkolden gelmiş etil ve etanoik asitten gelmiş etanoat. Yine aynı şekilde etil alkolden gelmiş etil ve benzoik asitten gelmiş benzoat şeklinde adlandırıyorsunuz. Evet. Arkadaşlar esterlerde özel adlandırma dediğimiz bir adlandırma şekli daha var. Bu adlandırmayı da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Asitten gelen parçanın, asitten gelen parçanın hangi asitten geldiğini belirliyorsunuz ve bu asitin yaygın ismini, yani özel ismini kullanıyorsunuz. Tabi karboksilik asitlerde yaygın isim nasıl veriliyor veya da özel isimler nasıl veriliyor bunu hatırlamanız gerekiyor. Peki şu parça, yani şu parçadan bahsediyoruz. Hangi asitten gelmiş? Metanoik asitten gelmiş. Metanoik asitin özel ismi neydi arkadaşlar? Formik asit. Evet, yani karınca asidi. Formik asit. O zaman ne diyorsunuz? Formik asitten gelen parça için formik asitin etil alkolden gelen parçanın etil kısmını söylüyorsunuz. Etil esteri. Veya üç karbonlu asit, propiyonik asit özel ismi, propanoik asit yaygın ismi, e, I U P A C ismiydi. Propanoik asit, propiyonik asit ise arkadaşlar özel ismiydi, yani yaygın ismiydi. Peki propiyonik asitin etil alkol yani etil esteri diyorsunuz. Veya benzoik asitten gelen parça, benzoik asitin propil alkolden gelen parça propil esteri. Ve dört karbonlu asitten gelen parça, yani bütanoik asitten gelen parça, bu yaygın ismi bütanoik asidin bütirik asitti. O zaman ne diyeceksiniz? Bütirik asitin halkalı bir alkol arkadaşlar, yani siklobütanol. Siklobütil parçası şu. Siklobütil esteri diyebilirsiniz bunun ismine. Evet. Bir de farklı bir adlandırma şekli daha söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Hatırlarsanız eterlerde ve ketonlarda sağlı solu grupların ismini söyledikten sonra eter veya keton diye bitiriyorduk. Burada da benzer bir adlandırma kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii şu ortadaki parçayı ester olarak düşünün. Ne diyeceksiniz? Bağlı olan atom ve atom gruplarının isimlerini söyleyeceksiniz. Hidrojen, şunun ismi nedir arkadaşlar? Etil, etil hidrojen ester şeklinde adlandırabilirsiniz. Etil hidrojen ester şeklinde adlandırabilirsiniz. Veya etil etil ester, yani dietil ester şeklinde adlandırabilirsiniz. Peki şuna bakalım. Şu grubun ismi neydi arkadaşlar? Fenil. Evet. Yani benzen halkasından bir hidrojen kopardığımızda özel ismi neydi? Fenil. Peki propil nereye bağlı? Estere. Ne dersiniz bu durumda? Alfabetik önceliğe de dikkat edersiniz. Fenil, propil, ester şeklinde adlandırabiliriz. Son olarak şuna bakalım. Peki halkalı bir alkil grubu, radikal yani siklobütil. Bu nedir arkadaşlar? Propil. O zaman adlandırma yaparken şu şekilde propil, siklobütil, ester. Bu şekilde bir adlandırmayla karşılaşırsanız şaşırmayın. Evet.
Peki gelelim esterlerin özelliklerine ve bulundukları maddeler. Bir de nerelerde kullanıldıklarına bakalım arkadaşlar. Meyvelerin kokuları arkadaşlar aslında yapılarındaki esterlerden kaynaklı. O hoş aroması, kokusu var ya. Mesela portakalı kokladığınızda veya elmayı veya diyelim ki işte diyelim, doğal olanlar tabii ki birçoğunda artık böyle o kadar çok farklı ilaçlar kullanılıyor ki, hormonlar kullanılıyor ki birçoğun kokusunu algılayamıyoruz bile. Evet, meyvelerin hoş kokusunu veren, doğal meyvelerin hoş kokusunu veren yaprağındaki ester molekülleri. Aynı şekilde arkadaşlar sabunlar, bal mumları, sentetik dokuma lifleri, kozmetik ürünler, parfümler, ilaçlar, boya ve plastikler gibi maddelerin üretiminde de esterler kullanılmakta. Yapay gıda tatlandırıcı olarak da kullanılabiliyorlar arkadaşlar. Gıda tatlandırıcı yani işte aroma vermek için veya doğala az, özdeş aroma dediğimiz tat vermek için esterlerden faydalanırız. Önemli birkaç ester molekülünden bahsedelim veya ester yapısından bahsedelim arkadaşlar. Lanolin. Nedir lanolin arkadaşlar? Şu şekilde açık sarı renkte merhem kıvamında olan bir yapı. Kaynağı nedir arkadaşlar? Kaynağı koyun yünü. Evet, şu yakışıklıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne yapmışlar? Herhalde evden kaçmış. bir iki yıl sonra bulmuşlar. Ne yapmışlar? Ve ormanda bir yerde bulmuşlar. Avusturya diye yanlış hatırlamıyorsam. Ve üzerinde kırk kilo yün varmış. Evet. Peki niye? Ne alaka diyeceksiniz? Çünkü biz lanolini koyun yününden elde ediyoruz. Nasıl elde ediyoruz peki? Aslında çok basit. Koyun yününü yıkıyorsunuz ve yüne bir şey yapmıyorsunuz. Yani kimyasal bir işlem yapmıyorsunuz. Normal suda yıkıyorsunuz. Önce üzerindeki tuzlardan, yani madeni tuzlardan arındırıyorsunuz. Sonra işte yıkamaya devam ediyorsunuz. Yünün yapısında bulunur lanolin. O da ne yapacaktır? Emülsiyon olarak suya karışıyor. Sonra sudan ayırıyorsunuz. Oluyor size lanolin. Peki nerelerde kullanırız biz bu malzemeyi? Merhem üretiminde, el ve tıraş kremlerinde, mesela kozmetik sektöründe, tüy dökücü kremlerde yoğun bir şekilde kullanılmakta. Gliserine benzer bir yapısı var arkadaşlar. Ee, evet, tene hoş böyle ipeksi bir, yumuşak bir dokunuş bırakır. Yani onu yumuşatır diyelim. Özellikle tahriş edici bir malzeme varsa, örneğin diyelim ki dezenfektan içerisine koyduğunuzda dezenfektan alkol içerikli yüzde yetmiş tabi bazıları ne yapar? Cildi tahriş eder. Tahriş etmesini engellemek için içerisine belirli oranda gliserin veya lanolin koyabilirsiniz veya kremlerde kullanabiliyorsunuz. İçindeki diğer kimyasalların teninize zarar vermesini, tahriş etmesini engellemek için. Peki bal mumu. Bal mumu arkadaşlar aslında ana maddesi alkol ve yağ asitleridir. E bunlar da tabii ki esterleşmede etkin rol oynadıkları için bal mumu da aslında bir ester yapısıdır. Peki nedir? Ana maddesi aslında yani bal, bal peteği daha doğrusu. Bal peteğindeki biz balı aldıktan sonra kalan posa dediğimiz petek kısmını eriterek ne yapıyoruz arkadaşlar? Bal mumu dediğimiz malzemeyi elde ediyoruz. Yine cilt nemlendiricilerde ve cilt temizleyicilerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz bal mumu. A vitamini açısından zengin bir madde arkadaşlar.
Dolayısıyla A vitamini ihtiyacını da karşılayabilirsiniz. Yani balı peteğiyle beraber yediğinizde, süzme baldan bahsediyoruz arkadaşlar, petek baldan yediğinizde A vitaminini oradan temin edebiliyorsunuz. Evet, balsam yine aynı şekilde arkadaşlar ester yapısı. Balsam dediğimiz arkadaşlar nedir aslında? Bazı çam çeşitlerinden elde ettiğimiz bir sıvı. Her çamda olmaz arkadaşlar. Özel bazı çam türleri var. Örneğin ülkemizde Muğla yöresinde işte yeşeren veyahut da Muğla yöresinde has bir bitki. Aynı zamanda endemik bir bitki arkadaşlar. Sığla ağacından biz balsam elde edebiliyoruz. Evet. Ve nerede kullanılır peki bu balsam dediğimiz malzeme? Parfüm sanayinde, ondan sonra işte tıpta öksürük kesmede, boğaz ağrısı tedavisinde veya onların ilaçlarında kullanılan bir maddedir balsam. Değerli bir malzeme arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar karboksilik asitler ve esterlere ne demiştik? Bunlar aynı kapalı formüle sahipler. Dolayısıyla bunlar nedir? Birbirinin izomeridir. Ne izomeridir? Fonksiyonel grup izomerisi. Evet. İkisi de şu kapalı formüle sahipti. Yani örneğin şu şekilde bir yapı, aslında hani şu şekildeki bir formül bir karboksilik asit molekülü de olabilir, bir ester molekülü de olabilir. Dolayısıyla kapalı formülü bize verildiği zaman molekül ile ilgili bize farklı bir ekstra bir bilgi vermemiş ise kesin bir şey söyleyemeyiz. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Ester moleküllerin en küçük üyesi şu. Hemen göstereyim sizlere tekrardan. Metil metanoat dediğimiz şu ester molekülü muhatap olacağımız en küçük ester molekülüdür. Peki kaç karbonlu? Gördüğünüz gibi iki karbonlu. Ancak asit moleküllerinin en küçük üyesi bir karbonlu, formik asit. Peki niye bunları bu şekilde üzerinde durdum? Sebebi şu arkadaşlar. Şimdi esterlerin en küçük üyesi iki karbonlu olduğundan bunların bir karbonlu bir çeşidi veya bir örneği yok. Bir molekül yok. Dolayısıyla bir karbonlu karboksilik asit olan metanoik asitin yapı izomerisi olan, yani fonksiyonel grup izomerisi olan bir ester molekülü yok. Bu önemlidir arkadaşlar. Burada bazen soru köklerine kesinlik soruyorlar ya. Ondan dolayı bunu iyi bilmeniz gerekiyor. Yani şöyle ki her ester molekülünün, her ester molekülünün mutlaka bir karboksilik asit izomeri vardır ama tersi doğru değildir. Yani her asit, karboksilik asit molekülünün bir ester izomeri yoktur. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Gördüğünüz gibi kısa bir konu, çok fazla zamanımızı almadı. Peki arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.